Arkadaşlar ben video dışında arkadaşlar ben video dışında bir tane PES'e girmiştim. Bir tane gol attım. E, Garnacho muydu neydi, o, o pas vermişti. Mbappe bir tane gole vurdu. Gol oldu ama paylaşamadım çünkü oyundaydım. Ee, hangi oyuna gideyim diye düşündüm. Brawl Stars'a gireceğim. Sonra tablette Brawl Stars'a çekebilirim. Bilmiyorum. Ama yani Brawl Stars oynayacağım. Abi biz burayı bitirmiştik. Doğru. Hemen şunun sesini kısalım. Birazcık ama şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi hemen açıyoruz. Ender. Yeter be Ender. Yeter be. Bıktık senden, bıktık. Arkadaşlar bu hesapta o kadar az karakter var ki. Yani bir buçuk karakter var. Oha, çel var yerde. Yer yerde. Örümcek çel. Hemen o öldürelim, sonra taratik falan. <laughs> Yok artık. Burada olduğuma kanıt vereyim. Buradayım, buradayım. Yani işte ben şey. Hmm. Süreci. Ya ben dört Nisan'ı bekliyorum. Çünkü dört Nisan'da böyle dört Nisan'da melodi eklenecek. Merol Melodi'yi neden parayla almadım? Neden böyle sen fakir misin niye diyenlere. Hemen cevap vereyim arkadaşlar. <laughs> Melodi çok pahalı. Oğlum bir savaşçı sekiz yüz T L verilir mi? Ya ben gider onunla şey alırım. Ee, telefon falan alırım. Arkadaşlar e, bence bedavaya duk çıktı diyorlar ya, onlar bence yalan.
Onlar bence yalan. Çünkü hiç bedavaya duk çıktığını gördünüz mü? Yani bence yalan. İnanmayın kardeşim sen. Hayır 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 hayır. Ulan şunu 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 şunu. Babar Kral vur. İyileştik. Tamam. Yok artık. O nasıl Pam'dı? O nasıl Piper'dı öyle? Abi öldüler bizimki. Bizimkiler öldü. Bizimkiler. Kaybettik bence ilk turu. Zaten belliydi bu. Ama kazanabiliriz de. Kaybettik. Belliydi zaten. Bu çok belliydi. Ben arkadaşlar biraz sonra gideceğim. Oyun. Şimdi bekleme hatası verir. O şey çökmez falan. Bakın şimdi ortalığı fena karıştıracağım. Yes be, kazandık. Arkadaşlar neden bu kadar sessiz konuşuyorsun diye soranlara, arkadaşlar saat şu anda ee, ya saatleri karıştırdım. Ee, şu anda saat on ama arkadaşlar on. O yüzden bu kadar da fazla videoda çekiyorum. Tabletleri on ikide çekmiştim bir kere. Bakın bunu sizin için yapıyorum.
Bugün otuz dokuz aboneydik. O Coca-Cola videosunu paylaştığım için otuz dokuzlara düşmüşüm. Keşke paylaşmasaydım desem mi yoksa yani kötü oldu ama yani yenildi. Yenildik. Hayır. Ama gerçekten çok güçlüler. Mortis Nita'yı yer. Spike işte Rico zaten bitirir. Ya, yani ama şey kısmetler yar. Oo. Bitirdi. Bitirdik. Maçı bitirdik. Abi ama yapamazsın bunu be. Arkadaşlar şimdi Barbar Kral Bull biraz kötü. O yüzden ya Viking Bull aldın diyorsunuz. Viking Bull daha güzel diyorsunuz. Aynısı canım. Zaten aynısı kardeşim. Hemen şuraya git git git. Diyeyim. Arkadaşlar um, um, bir de şey videosu gelecek. Arkadaşlar sonraki videoda ne olsun? Minecraft videosu mu olsun? Roblox videosu mu olsun? Yoksa başka videolardan mı olsun? Yorumlara yazın. Ama Minecraft gerçek değil, onu söyleyeyim. Çok utanıyordum. Çok utanıyordum. Bana fakir diyecekler diye çok utanıyordum. O yüzden bunu söylemek zorundaydım ama. Hadi be bitir onu. Bitir onu. Bitir be onu. Kardeşim bitir. Lan bitirsene. Lan bitirsene. Lan Rico o kadar korkulacak şey değil. Tamam Rico'nun şeyi süperi çok güçlü. Ama Rico o kadar korkulacak şey değil. Tamam. O kadar şey vuruyor. Tamam da o kadar korkulacak şey değilmiş yani. Rico çok suçsuz. Aa, gizemli oldu. Bastık. beş yüz altın nedir be? beş yüz altın nedir bre? Arkadaşlar yeni kulüp oluşturdum. İsteyen gelebilir.
Arkadaşlar kendinize göre ayrıca. Aa, dur bu ne? He, ben yazmıştım doğru. Ay yeşil bir şey yazıyor. Ne oldu lan? Aa durun, ben yapacağımı biliyorum. Hatta şöyle bir tane şey. Arkadaşlar Çin sürümüne girmeyin abi, o kadar da. Ya Çin sürümü çok banlı. Ayrıca Çinliler çok geride kalmışlar. Ya tamam, teknolojide geride değil. Ama normalde geride kalmışlar. Yani o kadar şey, şey yapmışlar. Tamamdır, kutuların geri dönmesini istiyoruz da bu kadar da şey yapmaz yani. yüz tane tık hakkı diyor. Ya barbar bro, ya bul varmış. Abi ya yama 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 Frank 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 öldür öldür. Abi senin atacağın. Abi bak seni sana gerilir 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 gerilir. Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noktalı. At. Abi atacağın topu sokayım. Ya kızmayalım etmeyelim diyoruz da yani bizim de bir sınırımız var yani. O kadar. Hop, o, dur, dur, dur. Neden Frank seçmeliyiz? Seçmemeliyiz? Bundan dolayı. <laughs> Aa, bir gün böyle video yaparım ben. Arkadaşlar siz nasıl video izliyorsanız ben öyle video yapacağım. Sizin canınız ne istiyorsa onu yaparım.
Arkadaşlar neden olduğunu biliyorum. Arkadaşlar ben hani size demiştim ya böyle böyle işte size böyle katıldım falan filan yazdım. Ondan dolayı biraz bana kızgın olabilirsiniz. Ama gerçekten ya kanalımı kapatmamı istiyorsunuz. Tamam, kapatırım. Kapatırım. Çok bir şey anlamayın zaten. Sadece bu videolar sizi sevindirmek için var. Üzmek için yok. Vur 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 vur. Öl. Ölü. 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 Şöyle atalım ve maç bitiyor. Aa, düşük kupadan dolayı dört kupa kas, on beş kupa. yüz kredi kazanıyoruz da bu kadar da şey değil. Aa, arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Yarın da şey maçı varmış. Suudi Arabistan Pro Ligi. Bay bay.